Hazreti Ebubekir'in hayatı. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh beş yüz yetmiş üçte Mekke'de doğmuştur. Müslümanlıktan önceki ismi Abdullah bin Ebu Kuhafe bin Kab et-Teymi el-Kureyşi'dir. Müslümanlığın doğuşundan sonra ismi Ebu Bekir Sıddık adını almıştır. Benu Teymlerin Kureyş kabilesinden olan Ebu Bekir'in babası Ebu Kuhafe, annesi Ümmül Hayr Selma'dır. Hazreti Ebu Bekir, İslamiyet'ten önce de Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin yakın dostuydu. Ebu Bekir, dört evliliğinden olan kızı Hazreti Ayşe, Hazreti Muhammed ile evlendi. Hazreti Muhammed'e vahiy geldikten sonra İslamiyet'e inanarak Müslüman olan ilk erkektir. Peygamberimize hicret zamanı yakın arkadaşlık yapmıştır. Peygamberimizin vefatından sonra başlayan sistemde ilk halife olarak görev yapmıştır. Peygamberimizin vefatından sonra İslamiyet'i korumak ve yaymak için büyük mücadele sarf etmiştir. Kur'an-ı Kerim'i kitap haline getirterek güvenliğini sağlamıştır. Halife olduktan iki yıl sonra hastalanarak vefat etmiştir.